on beş otuz beş milimetre bir lens var. Burada lensimizin diyafram aralığından faydalanacağız. F iki sekizde çekim yapacağız. Şimdi böyle bir loş ortamda F iki sekizde bile I S O'm iki yüzde kurtarıyor arkadaşlar. E, gayet geniş açı alabiliyorum. on altı milimetrede biraz daha kısık, e, açı alabiliyordum. Bunda daha geniş bir açı alıyorum. Bu lensin avantajlarından bir tanesi de iki sekiz olması, camlarının kaliteli olması. I S O'mu binlere kadar bile çıkarsam cam kalitesinin farkından dolayı gayet net sonuçlar alabiliyoruz. Gelin isterseniz birkaç tane çekim yapalım.